İyi günler arkadaşlar. Teknolojikman nokta net'e hoş geldiniz. Bu videomuzda WhatsApp'ın web uygulamasını anlatacağım. WhatsApp dünyada en çok kullanılan programlardan biri. Artık Facebook gibi bilgisayardan kullanabileceksiniz. Yapmanız gereken işlemleri anlatacağım ve bakalım ne gibi WhatsApp bize şartlar sunuyor, ne yapmamız gerekiyor, ne yapılırsa açılır, her şeyi size teker teker anlatacağım. Öncelikle sitemize girelim ve makalemize girelim. Evet arkadaşlar, makalemize girdik ve linke tıklayalım. Evet, WhatsApp ilk şartını bize sunuyor. Bilgisayarınızda Google Chrome kurulu olması gerekiyor ve tarayıcının açılması gerekiyor. Linkimizi kopyalıyoruz. Kapatıp Chrome'da açıyoruz. Evet arkadaşlar, WhatsApp web uygulamasına şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Bağlantı yapmadık. Sadece web uygulamasına giriş, giriş yaptık. Şu an arayüzünü görüyoruz. Burada yapmamız gereken işlemler telefonumuzun Wi-Fi'ye bağlanıp WhatsApp'ın en güncel versiyonu Google Play'den inip kurulmuş olması. Aynı zamanda unutmamamız gereken bir şey var. iOS kullanan iOS kullanan iPhone'lar WhatsApp web uygulamasını şu an kullanamıyorlar. Üzgünüz ama şu an onlara hiçbir şekilde anlatamıyoruz. WhatsApp web uygulaması iOS'ta yok. Olanlar ekranda yazdığı gibi Android, Windows Phone, BlackBerry on, BlackBerry, Nokia S altmış. Telefonunuzdaki işletim sistemleri bunlar olduğu sürece WhatsApp Web'i kullanabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken telefonumuzdan menüsüne girip WhatsApp Web'i seçmek. Şimdi karşımıza filmlerde gördüğümüz gibi bir ekran çıktı. Telefonumuzu yan tutarsak daha rahat çekim yapabileceğinize inanıyorum. Ve telefonumu yan tutarak yan tutarak bekliyorum. Şu an kodu yenilemesini bekliyorum.
Kod yenilendi. Şimdi göstereceğim telefonuma. Bu ekranda dikkat etmemiz gerekenlere devam etmemiz gerekirse, okurken, eğer kodu okuturken dikkatli olmazsak kodu algılayamayacaktır. Evet, yenileme geldi. Yeni kodu istedim. Evet, yeni kodu istedim ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeni kodu istedikten sonra ekranımız açıldı. WhatsApp'a bağlanmış olmamız gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.